Evet, herkese merhabalar. Kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videomuzda sizlere iPhone 14'ü tanıtacağız. iPhone 14'ün lila rengi şu an elimizde. Kutu açılımını yapacağız. Biraz teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. iPhone 13 ile aralarındaki ufak farklardan bahsedeceğiz. Ve en sonunda alınır mı alınmaz mı fiyat bilgisi, onlardan bahsedeceğiz. Videomuza geçelim. Öncelikle ilk defa iPhone 14 aldım ben de. Şöyle kutusunu açarak başlamak istiyorum. Kutumuzun içerisinde telefonumuz. Lila rengi bence gerçekten çok hoş duruyor. Yani gerçekten güzel. Kameralarımız gayet büyük, yani bayağı büyük hatta. Ekranımız açıp göreceğiz şimdi sizlerle beraber. O açılırken de size kutu içeriğinden bahsedeyim. Kutu içeriğinde Apple'ın kartları, sticker ve sim kart açıcımız var. Kablomuz var. Ama maalesef adaptörümüz yok. Adaptörü kendiniz almanız gerekiyor. Kutumuzu bir kenara bırakıp telefona geçelim. Telefonun ekranından biraz bahsedeyim sizlere. Genel olarak çentikli bir ekrana sahibiz. iPhone 14 Pro değil maalesef. Pro'larda farklı bir tasarımla bize geliyor ama bunda normal iPhone 13'teki gibi çentikli bir ön kameramız var. Telefonun teknik özelliklerinden biraz bahsedeyim sizlere. Öncelikle telefonumuzun ekran boyutu 6.1 inç OLED bir ekranla geliyor. Full HD Plus özelliğine sahip. Ekran yenileme hızı beni gerçekten üzdü. Yani iPhone 14 Pro'da 120 Hz, iPhone 14'te de artık 120 Hz'ı görmek isterdim açıkçası. Onun dışında iPhone 13'ten farkı olarak bataryada çok ufak bir artış var aslında. Yani kullanıcı olarak nasıl artıları olur bilemiyorum ama arada bir 50 miliamperlik <laughs> fark var. Video oynatmada da sadece 1 saatlik fark var. iPhone 13 ile karşılaştıracak olursak. Hızlı şarj güçleri aynı. Tabi hızlı şarj için ayrıca hızlı şarj adaptörü almanız gerekiyor. Onun dışında kamera özelliklerinden biraz bahsedeyim ve size örnek birkaç fotoğraf göstereyim. Kamera özelliklerimiz genel olarak iPhone 13 ile aynı. Ama böyle ufak denince yani gözle görülür biçimde bir fark. Hani çok dikkatli bakarsanız evet var. Ama eğer iPhone 13'ten geçtiyseniz çok büyük bir fark yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ama eğer eski bir telefonunuz varsa iphone 11 ya da iPhone 11'den önceki modellerden birini kullanıyorsanız gerçekten büyük bir fark olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında telefonun gerçekten hafif olduğunu söyleyebilirim. Yani elinize aldığınızda anlayacaksınız. 170 gramlık, şu an gram ekranda yazıyordur ama 170 gram bence gayet iyi bir değer. Telefon çok büyük değil zaten. Telefon gerçekten ele oturuyor yani.
Onun dışında içinde A15 Bionic işlemcimiz var. iPhone 13'te de aynı işlemci vardı ama bunda fark olarak 6 GB RAM'imiz var. Ve 6 GB RAM'den dolayı Antutu puanı, onun dışında Geekbench testlerindeki aldığı puan değişmiş puanlar. Şimdi bu anlattığım özelliklere karşılık olarak acaba iPhone 13 ile 14 arasındaki fiyat farkı ne diye sorabilirsiniz. iPhone 13'te 13'ün fiyatı şu anda internette en ucuz 27.300 TL'ye sahip olabiliyorsunuz iPhone 13'e. Ama iPhone 14'ün fiyatı 30.950 lira olarak şu anda internette mevcut. Arada 3000 liralık fark var. Alır mısınız almaz mısınız sizin tercihiniz aslına bakacak olursanız. Bana kalırsa yani alınabilir. Ama eğer iPhone 13'ünüz varsa geçmenize gerek yok. Ama bir 11, 10 ya da 8, 7 fark etmiyor. Ondan önceki nesillere sahipseniz geçilebilecek bir telefon bence. Son olarak iPhone 6s'im vardı benim eskiden. Onun arasındaki boyut farkını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle yan yana koyduğumuzda şöyle yani arada şöyle arkasına bakalım. Biraz nostalji olmuş oluyor. Gerçekten tasarım olarak gerçekten iyileştirilmiş bir telefon. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.